Hazreti Meryem, Yüce Allah'ın bir mucizesi olarak dünyaya gelen İsa Aleyhisselam'ın annesidir. İsrailoğullarının ileri gelenlerinden ve alimlerinden biri olan İmran'ın kızıdır. Meryem isminin anlamı dindar kadın demektir. İmran'ın hanımı Hanna, kısır bir kadın olup hiç çocuğu olmamıştır. Bir gün bir ağacın gölgesinde otururken yavrusunu doyurmaya çalışan bir kuş gördü ve bu olay içindeki çocuk sahibi olma duygusunu alevlendirdi. Kendisine bir çocuk ihsan etmesi için Allah'a dua etti ve duası kabul edilirse çocuğunu Beytül Makdis'e hizmetçi olarak adayacağını söyledi. Bu durum Kur'an'da şöyle geçer. Bir zamanlar İmran'ın karısı şöyle demişti: Rabbim, karnımdaki çocuğu sadece sana hizmet etmek üzere bağışladım. Bunu benden kabul et. Hanna bu adamayı yaparken çocuğunun bir kız olma ihtimali aklına gelmemişti. O zamana kadar Beyt-i Makdis'e sadece erkek çocukları adanırdı. Kız çocukları mabede kabul edilmezdi. Bunun içindir ki Hazreti Meryem dünyaya geldiği zaman annesi Yüce Allah'a şöyle seslendi: Rabbim, ben onu kız doğurdum. Halbuki Allah onun ne doğurduğunu çok iyi biliyordu. Erkek kız gibi değildir. Ben ona Meryem ismini verdim. Onu ve neslini kovulmuş şeytanın şerrinden sana ısmarlıyorum. Bu bir isyan değildi. Çünkü Beytül Makdis için adadığı çocuk kız çocuğu olarak dünyaya geldi ve kız çocukları da Beytül Makdis'e alınmıyordu. Babası İmran, Hazreti Meryem'in doğumundan önce vefat etmişti. Hanna çocuğu kundaklayıp Beytül Makdis'e götürdü ve oradaki görevlilere teslim etti. Çocuğun gözetilmesi görevini Yahya Aleyhisselam'ın babası Zekeriya Aleyhisselam üstlendi. Çünkü onun hanımı Hazreti Meryem'in teyzesiydi. Böylece Hazreti Meryem bir peygamberin koruması altında yetişti. Zekeriya Aleyhisselam onun için mescidde özel bir yer tahsis etmişti. O burada ibadet ve dua ile meşgul oluyordu. Yanına Zekeriya Aleyhisselam'dan başkası giremiyordu. Zekeriya Aleyhisselam yiyecek vermek için yanına girdiğinde her defasında yiyeceklerle karşılaşıyordu. Bu yiyecekler yazın kış meyveleri, kışın da bulunmayan yaz meyveleriydi. Yüce Allah, peygamber annesi yapacağı şerefli bir kadını bu şekilde rızıklandırıyordu. Bu olay Kur'an-ı Kerim'de şöyle anlatılır. Bunun üzerine Rabbi onu güzel bir şekilde kabul buyurdu ve onu güzel bir şekilde yetiştirdi. Zekeriya'yı da onun bakımıyla görevlendirdi. Zekeriya, onun bulunduğu bölmeye her girişinde yanında bir yiyecek bulurdu.
Meryem, bu sana nereden geldi derdi. O da bu Allah katından diye cevap verirdi. Zira Allah dilediğine hesapsız rızık verir. Hazreti Meryem bu temiz ortam içerisinde iffetli ve şerefli bir şekilde yetişti. Yüce Allah'ın koruması altında Beytül Makdis civarında hayatını sürdüren Hazreti Meryem'e melekler sürekli gelerek kendisine Allah indindeki makamını ve Allah'ın onu diğer kadınlar arasından bir peygamber annesi yapmak için seçtiğini müjdeliyorlardı. Bir zaman melekler şöyle demişti: Ey Meryem! Allah seni kendi tarafından bir emirle meydana gelecek olan bir çocukla müjdeliyor ki, onun adı Meryem oğlu İsa Mesih'tir. Dünya ve ahirette şeref sahibidir ve Allah'a yaklaştırılanlardandır. İnsanlarla beşikteyken de konuşacaktır. O, salih kimselerden olacaktır. Hazreti Meryem kendisine verilen bu haber karşısında hayretler içerisinde kalmıştı. Onun bu durumu Kur'an'da şöyle ifade edilir. Bana hiçbir insan dokunmamışken benim nasıl çocuğum olur? Allah da şöyle buyurdu. Bu böyledir. Allah dilediğini yaratır. O, bir şeyin olmasına hükmedince ona sadece ol der ve o da hemen oluverir. Bir gün Yüce Allah, Cebrail aleyhisselamı parlak yüzlü ve güzel görünümlü bir genç suretinde Hazreti Meryem'e gönderdi. Hazreti Meryem, kendisine bir zarar verebileceğinden korktuğu için ne yapacağını şaşırdı. Etrafta o an yardıma çağırabileceği kimse de yoktu. Allah'a sığınmaktan başka çaresi kalmayan Hazreti Meryem ona, ben senden Rahman olan Allah'a sığınırım. Eğer Allah'tan korkuyorsan bana dokunma, dedi. Cebrail aleyhisselam bir insan şeklinde değil de melek suretinde gelmiş olsaydı, onu görünce dehşete düşüp ondan kaçacak ve söylediklerini dinlemeye tahammül edemeyecekti. Onun bu korkusunu gidermek ve geliş sebebini anlatmak için Cebrail aleyhisselam ona, ben sana nezih ve kusursuz bir erkek çocuk bağışlamak için Rabbinin gönderdiği bir elçiden başkası değilim, dedi. Hazreti Meryem onun Cebrail aleyhisselam olduğunu anlayınca sakinleşti ve getirilen haber daha önce kendisine bildirilmiş bir haber olduğu halde yine de hayretini ifade etmekten kendini alıkoyamadı. Kendisine hiçbir erkek eli değmemiş, iffetli bir kimse olduğu halde bunun nasıl mümkün olabileceğini anlamak istedi. Hazreti Meryem ona, benim nasıl oğlum olabilir? Bana hiçbir insan dokunmadı ve ben iffetsiz de değilim, dedi. Cebrail aleyhisselam şöyle cevap verdi. Bu iş dediğim gibi olacaktır. Çünkü Rabbim buyurdu ki, babasız çocuk vermek bana pek kolaydır. Hem biz onu nezdimizden insanlara bir mucize ve rahmet kılacağız. Ezelde böyle takdir etmişizdir.
Yüce Allah, İsa Aleyhisselam'ın babasız doğmasını takdir ettiğinden onu mucizevi bir şekilde dünyaya getirmek için ruhundan üfleyerek yaratmıştır. Hazreti Meryem'in gebe kalmasını Yüce Allah şöyle açıklamaktadır. İffetini koruyan Meryem'i de hatırla. Biz ona ruhumuzdan üfledik. Onu da oğlunu da alemlere bir mucize kıldık. Hazreti Meryem gebe kalınca insanların olmadığı bir yere çekilip tek başına beklemeye başladı. İnsanların gözünden uzak bir yere çekilmesi, kavminin şüphe ve itham dolu bakışlarından korunmak içindi. Zaten Hazreti Meryem başına gelen bu büyük hadiseyi insanlara nasıl izah edeceğini bilemediğinden sıkıntı içinde ne yapacağını şaşırmıştı. Doğum sancıları gelince bir hurma ağacının altına sığınmak zorunda kaldı. O, bu haldeyken insanların onu itham edecekleri şeyden dolayı ne kadar büyük bir bunaltı yaşadığını şu ayeti kerime çok açık bir şekilde ortaya koymaktadır. Doğum sancısı onu hurma dalına yaslanmaya zorladı. Haline üzülerek, keşke bundan önce ölseydim de unutulup gitseydim, dedi. Hazreti Meryem'in o anda zihnen içinde bulunduğu sarsıntıyı gidermek ve Yüce Allah'ın koruması altında olduğunu hatırlatıp teskin etmek için ona şu şekilde seslenildi. Sakın üzülme, Rabbin alt tarafından bir ırmak akıttı. Hurma dalını kendine doğru silkele, üzerine taze ve olgun hurmalar dökülsün. Hazreti Meryem çocuğunu dünyaya getirmişti. Ancak kucağında bir çocukla dönerse ona ne denilecekti? Hak etmediği halde onu iffetsizlikle itham edeceklerdi. O, içinde bulunduğu durumun iç yüzünü onlara nasıl anlatabilirdi? Bu karmakarışık düşünce ve sıkıntı halinde ne yapacağını şaşırmışken ona şöyle seslenildi. Ye, iç, gönlünü hoş tut. Eğer birini görürsen, Rahman olan Allah'a konuşma orucunu adadım. Bugün kimseyle konuşmayacağım dersin. Hazreti Meryem, Rabbinin mucizelerini görünce, yaratanının kendisini koruduğunu ve kavmine karşı da mahcup etmeyeceğini idrak etmenin verdiği bir huzura kavuştu. Çünkü yanında mutlak anlamda bir delil vardı ve ortadaki mucizevi olayın ispat edilmesi de Allah için kolay bir şeydi. Bu inanç içerisinde Hazreti İsa'yı alıp kavminin yanına gitti. Bu, kavmi için de çözülmesi kolay olmayan bir durumdu. Zira onlar daha doğmadan mabede adanmış ve orada ibadete dalmış, tertemiz, iffetli bakireyi kucağında bir çocukla karşılarında görünce dehşete düşüp sarsıntı geçirdiler. Hazreti Meryem'in çocuğunu kucaklayıp kavmine gelmesi ve kavminin tepkisi Kur'an-ı Kerim'de şöyle dile getirilir. Meryem, İsa'yı yüklenerek kavmine getirdi. Kavmi hayretler içinde şöyle dediler. Ey Meryem! Doğrusu sen görülmemiş bir şey yaptın. Ey Harun'un kız kardeşi Meryem! Senin ne baban ahlaksız ne de annen iffetsizdi. Zikredilen Harun, Musa aleyhisselamın kardeşi Harun aleyhisselam değildir.
Bazı müfessirlere göre Harun aralarında bulunan facir bir kimseydi. Onlar Hazreti Meryem'i kötü bir kimsenin kardeşi yaparak onu aşağılamak istemişlerdi. Onların bu ithamları karşısında Hazreti Meryem kendisini kınayanlara çocuğu gösterdi ve bu olayların sırrını ona sormalarını işaret etti. Ancak onlar öfkeye kapılarak hayretler içerisinde beşikteki bir çocuğun konuşmasının nasıl mümkün olabileceğini sordular. Biz beşikteki çocukla nasıl konuşabiliriz dediler. Bunun üzerine Hazreti Meryem'i aklayan ilahi mucize gerçekleşti ve İsa aleyhisselam konuşmaya başladı. Ben şüphesiz Allah'ın kuluyum. Bana kitap verdi ve beni peygamber yaptı. Nerede olursam olayım beni mübarek kıldı. Yaşadığım müddetçe bana namaz kılmamı ve zekat vermemi emretti. Bir de anneme hürmetkar kıldı. Beni asla zalim ve isyankar yapmadı. Doğduğum gün, öleceğim gün ve dirileceğim gün Allah bana selam ve emniyet vermiştir, dedi. Ancak Yahudi olan bu kavmin çoğunun meydana gelen mucizelere rağmen onu yalanlamayı tercih ettikleri anlaşılmaktadır. Zira Kur'an-ı Kerim'de İsrailoğullarına lanet edilişin sebepleri dile getirilirken Hazreti Meryem'e yaptıkları iftira da zikredilmektedir. İnkar edip Meryem'e büyük bir iftira attıkları ve Allah Resulü Meryem oğlu İsa'yı biz öldürdük dedikleri için Allah onlara lanet etmiştir. Hazreti Meryem'in doğumundan İsa Aleyhisselam'ın mucizevi bir şekilde dünyaya gelişine kadarki olaylar Kur'an-ı Kerim'de ayrıntılı olarak yer almaktadır. Hazreti Meryem, Kur'an-ı Kerim'de ismi en fazla zikredilen kadınlardan biridir. Hazreti Meryem Hazreti İsa'ya hamile kaldığında on üç yaşındaydı. Hazreti İsa otuz iki ya da otuz üç yaşında iken göğe kaldırıldı. Onun göğe kaldırılmasından sonra Hazreti Meryem altı yıl daha yaşadı. Buna göre elli küsür yaşındayken vefat etmiştir.